Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Bugün sizinle yetenek keşfini konuşuyoruz. Yetenek nasıl keşfediliyor?
Yetenek nasıl keşfediliyor? Tabii yani bu şey gibi değil, hani altın madeni gibi değil, gidelim çıkaralım. <laughs> Öyle olmuyor. Yani belirli lokasyonları var, burada A yeteneği vardır, burada B yeteneği vardır diyemiyoruz. İnsanlarda daha önce de böyle bir kısaca bahsetmiştim hatırlarsanız, birçok yetenek var. Birden fazla yetenek var. Buradaki temel mevzu bizim bunu nasıl keşfettiğimiz. Aslında iki tane temel yöntem var. Biri bilimsel seçim yöntemi dediğimiz, bizim tercih etmeyi arzuladığımız ama her zaman başarılı olamadığımız. Diğeri de daha çok aileler tarafından ya da başka şeyler tarafından olan doğal seçim yöntemi. Doğal seçim yönteminde ne var? Boyu uzun basketbolcu olsun, omuzları geniş yüzücü olsun vesaire gibi birazcık daha fiziksel özelliklere, dış görünüşe bakarak yapılan yönlendirme. Bilimsel seçimde daha çok vücudun yapısı, vücuttaki kas yağ oranı dengesi, bunların hepsine bakılarak yapılan bir seçim yöntemi. Bizim toplumumuzda şey var, insanlar kendi yapamadıklarını çocukları yapsın çok istiyorlar. Ben bale yapmayı çok istedim, benim çocuğum balerin olsun. Tamam yani olsun ama bunun içinde belli gereklilikler var. Hatta burada size komik bir anı anlatabilirim. Bir keresinde bir bale dersinde şahit olduğum bir şey bu. Bir aile çocuğunu getirmiş. Hocam nasıl balerin olur mu falan filan. Hobi olarak olur ama dedi bale hocası, hiç unutamıyorum. Yani onun dışında halter ya da güreş size daha uygun <laughs> olacaktır.
Oo!
Of.
<laughs> Çok uçlardaymış.
Evet, evet biraz <laughs> ya evet biraz kısa boylu, bacak boyu ve kol boyu kısa olan bir çocukcağızdı. Tabii ki bu kadar sert eleştirmemeliyiz. Yani belli de olmaz büyüdüğünde ne olacağı ama üç aşağı beş yukarı kendini belli ediyor çocuklar. Demek de çok yanlış değil bu noktada. Her branşın gerektirdiği belirli fiziksel özellikler var, belirli kapasiteler var. Kendimden örnek verecek olursam benim akciğer kapasitem doğuştan çok genişleyebilir gibi değil. Dar bir akciğer kapasitem var. Şimdi tutup da beni maratoncu yapmaya çalışırsanız burada başarılı olma ihtimalimiz yok. Yani benim çok iyi teknikte koşuyor olmam bu noktada yeterli olmayacak. Çünkü ihtiyaç aynı zamanda bir aerobik kapasite ama bende yok. Peki bunu dışarıdan bakarak anlayabiliyor muyuz? Anlayamıyoruz. Zaten burada gelişim devreye giriyor. Bizlerin biyolojik fonksiyonlarının farklılaşması, olgunlaşmayla birlikte biyolojik fonksiyonların farklılaşması olarak tabir ettiğimiz bir kavram. Dışarıdan gözle görülebilir değil. Biz bunun sadece bir alt boyutu olan büyümeyi dışarıdan gözle görebiliyoruz. Boyca uzama, kilogramca artış. Ama diğer taraftan bizim gelişme dediğimiz şey tamamen içsel bir süreç. Bu akciğer kapasitesindeki gelişim gibi. Ben şimdi size burada desem ki oho ben seksen kilometrede koşarım. Koşamazsın iddiasını ancak ben o mesafeyi koşamadığımda ortaya atabiliriz. Ama bana bakarak bunu söylemeniz çok da mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla bizim fiziksel kapasitemiz de yapmış olduğumuz spor branşında etkili. İşte bu da ancak bilimsel seçim yöntemiyle ortaya serilebilen bir şey. Mutlaka bir alan testi uygulaması, bir laboratuvar testi uygulamasına sporcuyu sokmak gerekiyor ki doğru yönlendirmeyi yüzde yüz yapabilelim. Ama bizde daha çok çocuklar doğal seçim yöntemiyle ben futbol oynayamadım, sen futbol oyna yavrum, senin boyun uzun, senden çok iyi basketbolcu olur yavrum şeklinde yönlendirmelerle gidiyor. Tabii bizim çok tercih ettiğimiz bir şey değil. Mümkünse o alanla ilgili en azından alana özgü testlerin çocuk üzerinde uygulanması ve bununla ilgili bir profesyonelleşme yolunda adım atmasını tabii ki biz tercih ediyoruz.
İyi de hocam biz vatandaş olarak ne yapacağız? Yani vatandaş Tolga sekiz yaşında kızı var.
<laughs>
Şimdi bu kızı spor yaptırmak istiyor.
Evet var.
Evet, ne yapacak?
Ne yapacak hocam?
Şimdi şöyle, bizlerin bu noktadaki önerisi aslında hep aynı. Bizim temel motorik özellik dediğimiz özellikleri aynı anda geliştirebilen tek spor branşı jimnastik. Tolga sekiz yaşına gelmeden kızı onu bir dört yaşında jimnastiğe gönderirse daha sonrasında yapacağı jimnastik, sonrasında yapacağı branşlarla ilgili çok daha kalifiye aslında bir altyapı oluşturmuş oluyor. Bu da bize şunu sağlıyor. Belki de jimnastikçi olacak tabii bu arada. Onu da bilemiyoruz. Bu sürecin içerisine dahil etmediğimiz her çocuk aslında biraz eksik kalıyor. O yüzden de bizler üç tane temel branştan hep söz edilir. Yüzme, atletizm ve jimnastik diye. Bunlar gerçekten temel branş ama bunların en temeli, hani en köküne baktığınızda yine biz jimnastiği görüyoruz. Çünkü oyun çağında yürüyen bir bebeğin yapabileceği birçok aktivite var. Ve bununla başlayıp daha sonrasında daha özelleşmiş hareket formlarına evrilerek devam eden bir süreçten bahsediyoruz. Biz ne yapabiliriz bunun için? Bilinçlendirebiliriz. Her aileye bunu aktarabiliriz. İşte şu anda böyle platformlarda bunu söyleyerek birazcık daha bunu canlandırabiliriz. Ne yapacağız? Çocuklar üç dört yaşına geldiği zaman, hatta biz yürüyen bebek diyoruz ama dediğim gibi hani çok elzem olan yaşlar değil o yaşlar ama üç dört yaşında en azından bir temel hareket eğitimi adı altında. Yani bu arada şey de yanlış anlaşılmasın. Temel hareket eğitimi başka bir şey, jimnastik başka bir şey. Temel hareket eğitiminin de bir tık üst formudur aslında jimnastik. Temel hareket eğitimini düzgün alan ve ilerleyen çocukları biz yavaş yavaş jimnastikteki daha özelleşmiş hareket formlarına yönlendiririz. Takladır, çemberdir, amuttur vesaire. Şimdi tabii insanlar şöyle düşünüyorlar. Bunlar çok spesifik jimnastik becerileri. Evet doğru ama sizin işte bir takla dediğiniz hareket voleybolda bir planjona dönüşüyor ya da futbolda bir planjona dönüşüyor. Amut dediğiniz şey bir dayanma pozisyonunda vücudun postürünü korumayı içeriyor. Yani bunlar spesifik hareketler olarak görülse de vücudun kullandığı kaslar ve kullanma sistemi üzerinden biz aslında çok başka bir şey tetikliyoruz. Dolayısıyla da buradan çocuk çıktığı zaman üç yıl bu işin eğitimini aldı, üç yıl jimnastik yaptı, dört yıl jimnastik yaptı. Herhangi bir branşa koyduğunuzda joker eleman gibi birçok şeyi çok çabuk yapabiliyor. Neden? Beceri transferi sayesinde. Nedir beceri transferi? Aslında bir de onu anlatmak lazım burada. Biz diyoruz ki daha önce öğrenilmiş olan bir becerinin yeni öğrenilecek olan bir beceriyi kolaylaştırmasına pozitif transfer, zorlaştırmasına negatif transfer, etki de yoksa nötr transfer. Bizler genelde sportif becerilerde pozitif transferi kullanma amacı güdüyoruz. Jimnastikte çok iyi esnekliğini almış bir sporcu mesela tekvando branşında özellikle vuruşlardaki o ayağın yukarı çıkması seviyesinin yükselmesi tekniğinde rahatlık yaşıyor. Neden? Çünkü jimnastikte esnekliğini örneğin almış. Ya da kuvvette devamlılığını almış mesela başka bir spor branşı için. Sıçrama yetisini almış örneğin voleybolda dikey sıçrama, çünkü bizde çok fazla kullanılan bir şey. Voleybolda çıkıp blok yapmak için. Dolayısıyla jimnastikte kullanılan beceriler her spor branşında bir yere mutlaka hitap ediyor ve dokunuyor. Biz bu yüzden aslında temelde jimnastik diyoruz. Yüzme ve atletizm bu işin neresinde kalıyor? Bence ondan da bahsetmek lazım. Spor branşlarının çoğunluğunda koşu var. Bakıyorsunuz buraya Usain Bolt mesela muazzam bir örnek yani futboldan atletizme geçmiş, aslında biraz ters olmuş ama genel hatlarıyla baktığımızda İyi koşan birinin futbol branşının içerisinde de iyi koşması tesadüf değildir. Ya da bir jimnastikçinin bile aslında profesyonel düzeyde atlama masasında koşarken doğru kol tekniği kullanıyor olması bizim işimizi kolaylaştırır. O yüzden birçok spor branşında koşu var. Koşunun vermiş olduğu bir aerobik kapasite, işte o artış tabii ki var. E dolayısıyla bu da temel. Yüzme bu işin neresinde? Omurganın rahatlaması, omurganın arasının açılması, oradaki sudaki el ayak koordinasyonu dediğimiz, el göz koordinasyonu dediğimiz koordinasyonun gelişmesi, suyun içerisinde hareket edebilme becerisi, çocuğun gelişimini muazzam bir şekilde desteklemesi yüzmeyi yine bu sporların içerisine koyuyor. Dolayısıyla buralarda yoğrulmuş olan bir çocuğu ilerlettiğinizde çok başarılı olabiliyor. Aslında bu son dönemde Mete Gazoz'la ilgili yapılan açıklama da aslında biraz buraya dayanıyor. Yanlış değil. Hani medyada böyle sansasyonel oldu. İnsanlar bunu kimisi dalgaya aldı, kimisi ciddiye aldı ama bu ciddiye alınması gereken bir konu. Çünkü her branşın kendi içerisinde geliştirdiği özellik başka ve başka bir yere transfer edilebiliyor. O yüzden de beceri transferini biz özellikle küçük yaşta çok önemsiyoruz. Bu yüzden de temel olarak jimnastik diyoruz. Yeteneği keşfetmede de aslında bu faydalı. Şuraya yönlense daha iyi olabilir dediğiniz şeyleri biz çünkü feedback olarak orada yavaş yavaş topluyoruz.
Peki yetenek seçimi için örnek verebileceğiniz planlı programlı bir proje var mı? Birileri yapıyor mu bu çocukların yeteneğini keşfedelim diye?
Valla aslında tam da yeteneğini <laughs> keşfet diye bir proje. Ben de içerisinde daha öncesinde yer aldım. Şu anda da devamında yer alıyorum. Bakanlığımızın yaptığı bir proje var aslında. Tabii ki şu anda ilk etapta birazcık daha hem başlangıç düzeyi hem çok gerçekten yüksek kapsamlı bir şey olduğu için seksen bir ilde çünkü planlanıyor. sekiz yaşında çocukları seçip dokuz yaşında yetenekli oldukları alanlara doğru yönlendirmeyi planlayan bir eğitim planı aslında biz şu anda hazırlıyoruz. Eğer başarıya ulaşırsa da gerçekten o yaş grubu için söylüyorum. Erken özelleşen branşları şu anda dışında bırakmak zorunda kalıyoruz biz bu işin ama inşallah onları da yakın zamanda dahil edeceğiz. dokuz yaş itibariyle branşlaşılabilecek her alanda çocukların üç aşağı beş yukarı verileri ve doneleri elimizde olacak şekilde onlara hazırlamış olduğumuz eğitim planlarına ve programlarına dahil olarak çocuklar başarıya çok daha hızlı ulaşacaklar. Evet, yeteneklerini bir noktada keşfetmiş olacağız ve bu işi de bilimsel bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bu anlamda gerçekten çok büyük bir proje. Destek veren herkese de buradan ayrıca teşekkür etmek istiyorum. İçinde yer aldığım için de ayrıca gurur duyuyorum. Çünkü bir on yıl sonrasında korkunç bir yatırım. Bizim burada almış olduğumuz ya da başarıya ulaştırmış olduğumuz ya da yetenekli olarak nitelediğimiz çocuklar ileriki dönemde çok daha farklı yerlerde görebileceğimiz, belki de işte bu tohum, S E M vesaire bunlar biliyorsunuz son dönemde çok gündemde, çok ilerlemiş olacaklar. Ve burada amaç ne? Belirli bir tabii ki sistem var. Bu sistemin içerisinde belirli ölçümler alıyoruz. Burada normalin üzerinde diye tanımlamıştık ya yeteneği. Normal olarak nitelediğimiz verinin üzerinde çıkan çocukları bu eğitim sistemine dahil ediyoruz ama tabii ki diğerlerini de siz yeteneksizsiniz <laughs> deyip kenara asla koymuyoruz. Öyle bir şey yok. Onlar da farklı bir eğitim sistemine dahil oluyorlar. Yani burada çocukları ayırmak değil aslında iyi olanı seçip diğerini de spora yönlendirmeye devam etmek. Çünkü bazen bir önceki programda sormuştunuz ya işte çalışma mı yoksa yetenek mi diye. Sadece çalışmayla bir yere gelinebilme ihtimali de asla yok değil. Bunu da yadsımamak lazım. Hatta bir toplantımızda Selçuk Çebi Başkan bir örnek vermişti. Demiştik yani çok çalışarak, sadece çalışarak bir yere gelen bir arkadaşımız var bizim yani. Neredeyse adamcağız olimpiyata kadar çıkmış. Örneği de var, yok değil. Hani bu bağlamda baktığımızda çalışmanın da hiç küçümsenmeyecek bir yeri var aslında yetenekle birlikte.
Her yeteneği keşfetmek mümkün mü peki?
Yani tabii ki yüzde yüz bütün yetenekleri biz yakalayabiliriz ya da keşfedebiliriz demek mümkün değil. Az önce bir yetenek taraması projesinden bahsettim ama o gün o saatte orada olmayan çocuk belki yetenekli ve biz bunu kaçırabilir miyiz? Kesinlikle kaçırabiliriz. Ama tabii ki burada çevresel şartlar, ailenin tutumu, çocuğun istekliliği hepsi bir arada olmak zorunda. Yani bizim sadece gidip çocuğu aradık, bulduk, evet bu çocuklu yetenekli dememiz de bu işte bir çözüm değil. Çocuk istiyor mu? Bir kere bu çok önemli. Diğer taraftan aile buna gönüllü mü? Örneğin yüzme branşında yetenekli bir tane çocuk buldunuz, yani çocuk yetenekli olarak niteledi antrenörde. Ama aile dedi ki ben sabahın beşinde kalkıp da kusura bakmayın antrenmana getiremeyeceğim. Şimdi bu çocuğun yetenekli olması bizim ne işimize yaradı? Hiçbir işimize yaramadı. Yani burada total olarak hayata bir bakmak lazım. Ben hep şey örneğini veririm, yani komik de gelir bana. Michael Phelps mesela o kadar olimpiyat madalyası olan dünya çapında adam artık markalaşmış bir yüzücü. Örneğin aynı anne babadan, aynı genetiklere sahip olarak, aynı genetik özelliklere sahip olarak hiç havuzu vesairesi bulunmayan bir köyde de olsaydı mesela. Ayağını dahi suya sokmasaydı. Yani bugün Phelps'i konuşuyor olur muyduk? Olmazdık.
Memur olurdu herhalde.
<laughs> Yani dolayısıyla aslında anlatmaya çalıştığım şey şöyle, ne yetenekler kayboldu diyoruz ya.
<laughs>
Aslında biraz da böyle kayboluyor. Çünkü bulunduğunuz ortam, bulunduğunuz şartlar, işte çok iyi bir buz patenci olacak olabilirsiniz ama bulunduğunuz mevkide bir saha yoksa, yani bir buz pateni alanı yoksa bununla ilgili ne yapabilirsiniz ki? Biz bunlara motor öğrenme diyoruz. Öğrenilen beceriler, çevrenin etkisiyle gelen, bizim doğuştan getirmediğimiz özellikler. Bunları geliştirebilmek için çevrenin etkisine ihtiyacımız var. Ve bu çevrenin etkisinde de beni o alanda eğitecek, yetiştirecek hem alete, hem ekipmana, hem antrenöre, hem aileye, aile tutumuna, her şeye ihtiyacım var. Şöyle düşünün, bir aile düşünün. Çok iyi bir çocuk var. İnanılmaz işte bale yapabilir mesela, yetenekli balet olabilir. Yani aile bunu farklı bir bakış açısıyla istemeyebilir. Yani böyle bir noktada siz yeteneği keşfetseniz de bunu ilerletmeniz mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla bizim yeteneği ilerletebilmemiz birçok veriye bağlı. Hem aile bunu isteyecek, hem çocuk bunu isteyecek, hem yetenekli olacak, hem de keşfedilmiş olacak. Yani o yüzden aslında madalyalı sporcuya ulaşmak sandığımız kadar da böyle kolay ve basit bir süreç değil. Çok ciddi bir emek istiyor. Ya inşallah bu konuda ileriki dönemlerde daha başarılı olacağız. Gitgide zaten bu anlamda hem yapılan yatırım artıyor, hem bilinç ve farkındalık artıyor. Sosyal medyada artık sporcular daha popülerler. Onları görüp buna spora başlayan, onları örnek alan çocuk sayısı çok fazla. Bunlar hep bizim için aslında veri. Çocuk hiçbir şey yapmasam bile spor yapacağım diyor. En azından aile şu soruyu yöneltiyor. Ne yapmak istersin? Bu da çok önemli. Çünkü çocuğun orada yapmak istediği şey de çok önemli. Sadece yetenekli olması değil. Bu da yavaş yavaş herhalde bir kültür olarak bize yerleşecek, oturacak ve buradan da ilerleyeceğiz diye düşünüyorum.
Evet, bu aşamada spor kültürüne sahip olmak önemli. En azından aile desteği açısından sanırım.
Kesinlikle. Yani ailede hiç spor yapan biri yoksa spora bakış açısı tabii ki farklı olacaktır ama bir ucundan kıyısından biri birazcık bir şey yapmışsa ya da hani bir beden eğitimi öğretmeni olayı var mesela. Yani ben bu konuyu çok önemsiyorum çünkü birçok iyi sporcuya sorun, işte beni beden eğitimi öğretmenim yönlendirdi diyor. Özellikle belli bir yaşın üzerindeki branşlar için. Daha küçük branşlarda da bazen şöyle oluyor, yani ben kendimden de örnek verebilirim buna. Bizim elimize sporcu mesela geliyor, fiziğine bakıyorsun, biraz kol boyu, biraz bacak boyu, Birazcık nesne manipülasyonuna bakıyorsun. Yani çocukta nasıl? Ya aslında biraz toplu sporlara yönlendirebilirsiniz. Tabii orada spesifik bir şey vermek çok kolay değil. İşte basketbolcu olsun, voleybolcu olsun. O kolay değil ama toplu sporlarda başarılı olabilir diyorsunuz. Veya işte birazcık daha sanki koşuya, teknik olarak atletizme yatkın diyebiliyorsunuz. Ama tabii bu da belli bir tecrübe alıyor. Herkes de her spor branşına yönlendirebilir mi? Bu sorunun cevabı da tabii ki hayır. E ama genel hatlarıyla bunun önemli olduğunu düşünüyorum ben. Spora yönlendirmenin e ve bunun tabii ki bir aile içi kültüre dönüşmesi, sporun bir yaşam biçimi haline gelmesi, ailedeki herkesin öyle ya da böyle sağlık için bile olsa bir spora yönelmesi bu anlamda ileriki kuşaklar için tabii ki çok ciddi bir zemin teşkil edecek. Umarım başarılı oluruz. <laughs>
Sokakta gördüğünüz çocuklara bakıp bundan çok iyi jimnastikçi olur diyor musunuz arada?
Diyorum. Bununla ilgili de komik bir anı anlatayım yine size. Bir gün daha küçüğüm o zaman, on beş on altı yaşlarında falanım. Spora da devam ediyorum bir taraftan. Annemlerin evin olduğu, şu an hala aynı yerde oturuyorlar. O sitenin bahçesinde koşturuyoruz yani işte bir şeyler yapıyoruz, bisiklete biniyoruz falan. Uzaktan böyle bir tane kızcağız yürüyor. Yanımda da bir arkadaşım var. Dedim ki ya bu kız kesin ritmik jimnastik yapıyor. Ama o kadar eminim ki yani. Bu arada kızı da tanımıyorum hiç. Küçük çünkü, çok küçük. İremciğim kulakları çınlasın buradan. Böyle yanımıza doğru geldi. Sen ritmik jimnastik mi yapıyorsun dedim. Siz beni nereden tanıyorsunuz dedi. <laughs> Dedim seni tanımıyorum ama bu fiziği tanıyorum yani.
<laughs> Ünlü müyüm ben?
Evet yani sokakta gördüğüm zaman evet bu çocuktan jimnastikçi olur diyorum. Ama burada da farklı faktörler var. Fizik olarak evet olur ama zihnen olur mu? O ciddi bir soru işareti. Çünkü korkmayacak, cesur olacak, gözü kara olacak, yapacak, düşecek, kalkacak, tekrar yapacak. Bu birçok spor branşı için geçerli. Bedensel yetenek de bir yere kadar, belli bir yerden sonra mental süreçler de çok ciddi devrede. Stresle başa çıkabiliyor mu? Kaygıyı yönetebiliyor mu? Baskı altında performans sergileyebiliyor mu? Yani sporcu dediğiniz şey sadece yetenekten, etten, kemikten, kastan ibaret değil. Bir de mental düzeyimiz var. İşte zihin.
Olimpiyatlarda Simone Biles'ta yaşadık bunu.
Evet, yani Simone Biles'ın durumu tabii şöyle, o çok jimnastik özelinde ve spesifik bir durum. Onun yerinde olmak istemezdim öncelikle. Çünkü bizdeki o mental karmaşa, hani kendimi çok baskı altında hissettim, yarışamayacağım durumu değil öncelikle Simone Biles'daki. O birazcık daha burgulu hareketlerle saltolu hareketleri artık zihnin işte otomasyon sürecinin birbirine girmesinden kaynaklı olarak, hatta yarışmada yani burgu yaptı çift salto yapacağı yere atlama masasında ve ondan sonra yarışmayı bıraktı. Bu bizde hayati öneme aslında sahip bir şey. Ya şey gibi düşünün bunu, araba kullanırken frene basmanız gereken yerde gaza basmak gibidir. O kadar büyük risk arz eder. O yüzden de ben bir jimnastik yapmış biri olarak, yani eski bir sporcu olarak onu çok iyi anlıyorum. Ama tabii dışarıdan hani bakıldığında ya olimpiyatlarda işte altın madalya beklenen herkesin böyle izlemeye can attığı bir sporcunun işte mental sorunlarım var demesi tabii ki şey algılanmıyor hani.
Altında başka bir şey arıyor.
Evet evet altında başka bir şey aranıyor ama işte o sürecin nasıl işlediğini bilen, o prosesin nasıl işlediğini bilen biri olarak ben hak veriyorum. Çünkü çok büyük risk. Hayatıyla oynardı yani belki de. O yüzden de hani böyle bir durumun da gerçekleşmesi çok aslında anormal karşılanacak bir durum değil. Çünkü her jimnastikçi bunu hayatının bir döneminde yaşar. Simone Biles'ın talihsizliği bunu olimpiyat gibi bir yarışmada yaşaması oldu.
Peki Simone Biles'ı bu duruma getiren süreç altın madalya kaygısı mı yoksa o durumdan dolayı mı bir kaygı oluştu?
Olabilir. Her ikisi de olabilir. Olimpiyata hazırlık süreci öyle bizim dışarıdan gördüğümüz ya da sosyal medyaya yansıyan kadarı değil tabii ki. Çok ciddi bir antrenman, çok ciddi bir yüklenme Süreklilik, tekrar ve hani yeni bir hareket deneyecekti. Ve bu, bunun da baskısı muhakkak ki var. Bu tek taraflı bir şey değil aslında. Bunu direkt olarak mental kaygı ya da madalya kaygısı olarak, yani Simone Biles gibi bir sporcu için madalya kaygısı olarak adlandırmak çok doğru olur mu bilemiyorum. Gerçekten en doğru cevabı kendisi verecektir. Ama ben bunların hepsinin bir bütünü, bir birleşimi olduğunu düşünüyorum. Çok fazla odaklanmak, aşırı odaklanmak da işte o dikkat alanının aşırı daralması ve bazen yapabileceğiniz çok basit şeyleri bile yapamadığınız bir noktaya sizi getirebiliyor. O yüzden de Simone Biles'ın durumuna baktığımızda her ikisinden de kaynaklanabileceğini söylemek çok yanlış olmaz.
Sporculara sorsak acaba hayatlarında böyle bir dönem geçirdiler mi?
Ben geçirdim mesela, yani çok da performansımın yüksek olduğu bir milli takım seçmesinde. Antrenörüm aletin başında duruyor. En de iyi olduğum aletten başlıyoruz yani o dönemde yarışmaya. Bir anda avuçlarım karıncalanmaya başladı. Çok da enteresandır yani çünkü herhangi bir şey yok. Herhangi bir fizyolojik sorunum yok, sağlık sorunum yok, hiçbir şey yok. O kadar uyuştu ki ellerim, barı tutamadım. Yarışmadan çekilmek zorunda kaldım mesela, stres. Çünkü çok böyle odaklanmıştım. Çok fazla hani üstümde herhalde. E, tabii şöyle bir şey var. Bizim dönemimizde şu andaki sporcular inanılmaz şanslı. Öyle psikolog desteği, işte durum ne, bu, bu kız ne yapıyor burada falan. Kimse onu sorgulamıyor tabii. Ama ben mesela o dönemde milli takım kampına giriş hakkımı kaybetmiştim. Daha sonrasında dışarıdan yapılan ikinci bir seçmeye katılarak o seçmede takıma girmeyi başarıp ondan sonrasında yarışmaya gitmiştim. Hiç unutmam mesela onu. Neden öyle bir şey yaşadığımı bilmiyorum ama durduk yere olan bir şey. Şu an bana soruyorsun işte altında yatan sebep ne? Bilmiyorum. Ama belki o zaman bizim bu mental süreçlerimizi yöneten bir mentorumuz olsaydı, bir desteğimiz, ne bileyim işte bir psikologumuz vesairemiz olsaydı, belki atıyorum o dönem evde yaşadığın bir sorun, belki işte arkadaşınla yaşadığın bir tartışma, o an senin bilinçaltında seni baskılayan X bir şey, yani ne olduğunu bilmediğin bir şey seni bundan geri tutabiliyor. Bunun için çok böyle uzağa da gitmeye gerek yok ama mutlaka bunu yaşamış bir sürü sporcu vardır. Yani kime sorsanız buna benzer bir şey tüm spor yaşantısı boyunca eğer profesyonel spor yaptıysa yaşamıştır.
Hocam konuşmanın başında yeteneğin bir maden olmadığından bahsettiniz. Ama şöyle de bir şey biliyoruz. Bazı ülkeler bazı sporlarda çok başarılı. Buradaki sebep e, belirli coğrafyalarda yaşayan insanların bu sporlara yeteneğinin daha fazla olması mı yoksa o coğrafyanın ilgisi mi?
Şöyle, aslında yetenek madendir. Örneği verirken şunu demek istedim. Altın gibi işte buradan basketbol çıkar, buradan voleybol çıkar anlamında söylemiştim. Şöyle bir şey var. Coğrafyaların ırksal özellikler üzerinde çok ciddi bir etkisi var ve ırkların da tabii ki belirli spor branşlarındaki belirli performans düzeyleri üzerinde avantajları olduğu söyleniyor. Bununla ilgili yapılmış bir sürü çalışma var. Bazıları evet diyor, bazıları alakası yok diyor ama ben mesela şöyle bir soru sormak isterim. Hiç siyahi bir yüzücünün çok yüksek performans sergilediğini mesela biz gördük mü? Genelde mesela o branşlarda çok aktif değiller ama bir basketbolda ya da bir atletizm branşlarına baktığımızda çok fazla siyahi sporcu görüyoruz. Irksal özellikler şunu söylüyor. Diyor ki işte aşil tendonları biraz daha uzun yapışma yerinden dolayı, kol ve bacak boyları biraz daha gövdeye göre uzun, burun delikleri birazcık daha geniş, bu nedenle daha fazla oksijen alabiliyorlar. Bir sürü bir sürü literatürde bununla ilgili bilgi var. Bazısı da diyor ki ırksal özellikler bu kadar etkili değil. Ama ben hani üç aşağı beş yukarı etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle atletizmde ve uzun mesafede vesairede baktığımızda ekvator bölgesinde yaşayan sporcuların bir alana daha yatkın olduğunu görüyoruz mesela biz. Ama hani genel hatlarda bence ırksal özelliklerin bir etkisi var. Bunun dışında ülkelerin başarılı oldukları alanlara eğilimlerinin olduğunu da düşünüyorum.
Örneğin Doğu Blok ülkelerinde jimnastik mesela çok revaçta. Bakıyorsunuz eski Sovyet yıkıldıktan sonra da Ukrayna, Rusya, Romanya bunların hepsinde jimnastik ya da Bulgaristan son dönemde inanılmaz atakta. Hani bakıyorsunuz orada altyapıda hani az önce yetenek seçimi proje vesaire dedik ya. Şimdi herhangi bir Rus sporcuyla konuştuğunuzda işte piyano eğitimi aldığını görüyorsunuz, bale eğitimi aldığını görüyorsunuz, şan eğitimi aldığını görüyorsunuz falan. Spora ve sanata yapılan yatırımın yönünden dolayı mesela onlar jimnastikçileri çok küçük yaşta ne yapıyorlar? Keşfediyorlar. Bir de tabii ki bu sistemin içerisinde kurulmuş olan başka bir düzen var. Çocuk fabrikadan çıkar gibi oradan gidiyor, yetenekli sporcu alıyor bu taraftan da. Şimdi jimnastik mesela Türkiye için konuşalım, çok yeni yeni duyulan, yeni yeni ilerleyen bir spor. Oysa ki Nadia örneğine gidecek olursak olimpiyatlara bin dokuz yüz yetmişli yıllarda bir Romanya var. Ya da işte bir Didiatin örneği var mesela, sekiz olimpiyat madalyalı bir sporcu, bir Rus ekolüdür o da. Yani hep oradan ne yapıyor? Buraya geliyor. Amerika'ya bakıyoruz son dönemde jimnastik mesela inanılmaz ataktalar. Neden? Oraya yatırım yapıyorlar. Yani aslında bu ülkenin ırksal özelliklerinin yanı sıra biraz yaptığı yatırımla da alakalı. Çünkü bunu sadece ırka dayandırırsak şöyle bir şey çıkmış olur. İşte bugün Amerikan takımına bakıyorsunuz, çekik gözlü de var, siyahi de var, beyaz da var, hafif böyle biraz daha İrlanda ırkına yakın işte kızıl da var. Farklı özelliklerde ama ne yapmışlar? O sporcuları bulmuşlar. Ben yine aynı noktada yetenek seçimine döneceğim. Bence doğru yetenek seçimi politikası yürüten her ülke ilgili branşlarda, daha çok yatırım yaptığı branşlarda başarıya ulaşıyor. Bir de tabii ki şey var, yani bakıyorsunuz işte üç milyonluk nüfusu olan bir ülkeden bir sürü branşta sporcu çıkabiliyor. Yani burada sadece coğrafya <laughs> kaderindir. Hani demek çok da doğru değil. Tabii ki var. Etkisi yok diyemeyiz. Ama çevresel şartların da bunu etkilediğini söyleyebiliriz. Mesela son yıllarda ben bir çalışma okudum geçen. Çok da enteresan geldi. Japonya'da doğan bebeklerle, Japon bebeklerle Amerika'da doğan Japon bebeklerin fiziksel özelliklerinin farklılaştığını fark etmişler mesela. Yani sizin yaşadığınız yer, yani sen Japon olabilirsin ama Amerika'da yaşadığın zaman oranın havası, suyu, yediğin, içtiğin vesaire seni etkiliyor demek ki. Japonya'da doğan Japon bebekler Amerika'da doğan Japon bebeklerden daha ufakmış mesela. Amerika'da doğanlar daha iriymiş. Hep Japon ırkı devam ediyor ama tabii bu arada. Araya ırk karışmıyor yani. Söylemeye çalıştığım çalışma böyle bir şey. Böyle baktığımız zaman olaya, evet coğrafya okey ama bunun dışında yine bence spor üzerinde yapılan seçim, yatırım, o ülkenin o branşı olan, işte atasporu diyoruz ya mesela, bizde nasıl güreş var. Aynı mantıkla başka ülkelerde de başka sporlar var. Onların yönelmeyi tercih ettikleri. Bunların da tabii ki etkisi var. Sporun o ülkedeki bilinirliğiyle de alakalı. İşte mesela okçuluk, hani ne kadar acaba, o da bizim çok aslında atalarımızdan geliyor falan ama bir spor branşı olarak ne kadar dikkate alıyoruz? Bence Mete'den sonra çok daha fazla dikkate alıyoruz. Çok daha fazla çocuk ben okçu olabilirim diyor belki. İşte ne bileyim aerobik jimnastik branşı hiç bilinmiyordu. İşte bir Ayşe Begüm çıktı. Ayşe Begüm'den sonra çocuklar aa bu da varmış dedi. Ya da işte Ferhat madalya aldı, ben jimnastikçi olacağım dedi. Voleybol takımının ilk Avrupa Şampiyonası'nda aldığı başarıdan sonra ben voleybolcu olacağım demeye başladı. Yani bilincin ve farkındalığın oturması kesinlikle ülkede o sporun tanıtımının yapılması ve ilerlemesiyle alakalı. Ben öyle düşünüyorum en azından. Ama coğrafya etkili mi? Etkili. <laughs>
O zaman şey yapacağız yani okçu olması.
Kore'ye götürelim, Kore'de büyüsün, işte basketçi olacaksa Amerika'da büyüsün falan mı diyelim hocam?
<laughs> Amerika'ya götürelim. Yani şöyle, yani tabii ki hani dediğim gibi o spor branşında önce yeteneği var mı?
Nasıl?
Bir ona bakmak lazım. Varsa da ve imkanınız da varsa tabii o spor branşının ileride olduğu bir ülkeye gitmek tercih edilebilir mi? Edilebilir. Hani çok anormal bir durum değil bence. Ama öte taraftan da ben bunun ülke içinde kalması tabii ki taraftarıyım. Hani eski bir milli takım sporcusu olarak milli değerlerimizin kendi ülkemizde kalması taraftarıyım. Ve hani bunu kendi içimizde geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ha şunu yapabiliriz. İyi antrenörleri ülkemize getirtebiliriz oradan. Bizim antrenörlerimizi eğitebilirler. Bizim antrenörlerimiz onlardan bir şeyler öğrenebilir. Sporcularımızı oraya gönderip oradaki ortamı, oradaki şartları görmelerini sağlayabiliriz. Ama lütfen ülkemizde kalsınlar.
Teşekkürler hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.